Apple'a gidip kendisine HomePod mini alan ve sonrasında çok mutlu olan bir adamın hikayesini yazar mısın?
Tabii, işte H.
İşte H mi?
Tabii, işte H.
İşte H mi? <laughs>
Bir saniye.
Olur. Vaktimiz çok.
Özür dilerim, tamamlamamışım. İşte hikayenin devamı. Bir gün Apple mağazasına giden Ali, uzun zamandır merak ettiği HomePod mini'yi almaya karar verdi. Evine döndüğünde hemen kurulumunu yaptı ve müzik dinlemeye başladı. Şaşırtıcı derecede net ve dolu ses kalitesiyle karşılaşan Ali odasına
Bu ara YouTube'da nereye girsem biliyorsunuz Türkiye'de HomePod 2 ve HomePod Mini'nin satışı çıktı. Apple'dan bunu gidip alan arkadaşlar, influencerlar bunlarla ilgili olarak video çekiyorlar. Her yerde videolar var. Tabii bunlar genelde para alınıp yapılan şeyler olduğu için ya da en azından ürün alınarak yapılan şeyler olduğu için güvenilirlikleri konusunda kafamda soru işaretleri her zaman oluyor. Kendim alıp bakmayı, bazı şeyleri kullanmayı tercih ediyorum. Uzun bir süredir, neredeyse ilk çıktığı zamanlardan bu yana ben HomePod Mini kullanıyorum. HomePod Mini ilk aldığım zaman Türkçesi yoktu. Daha sonrasında en son gelen güncelleme ile Türkçe özelliğine kavuştu. Şimdi Türkiye'de de satışa sunuldu. Tabii ki Türkiye'deki satış fiyatı aslında diğer Apple ürünleriyle karşılaştırıldığı zaman çok güzel bir fiyat. Niye diyeceksiniz? Bu yaklaşık 100-120 euro arasında değişen bir fiyata yurt dışından alabiliyorsunuz. Aldığınız bu HomePod Mini daha sonrasında vergi iadesi vesaire gibi şeylerin içerisine girmezseniz Türkiye'deki fiyatıyla karşılaştırıldığı zaman arada bir 300-400 lira bir fiyat farkı oluyor. Ama yurt dışından aldığınız ürünün garantisiyle ilgili sıkıntılar yaşarken Türkiye'de bu ürün 2 yıl garantili. Ancak çok kısa bir süre öncesine kadar şu sarı sitede sahibinden.com'da diyeyim, hadi isim de vereyim. Şu cihaza 10 bin lira, 15 bin lira isteyenler vardı. Yani akıl alır gibi değil. Yurt dışından 3 bin liraya, 3500 liraya aldığınız bir şeye Türkiye'de 10 bin liraya fiyat vermek yani anca bize yakışan bir şeydi zaten. Neyse, ben dediğim gibi çok uzun zamandır beri bunu kullanıyorum. Ve bunu kullanırken de özellikle başucumda duruyor. Çok güzel bir ses veriyor. Küçücük olmasına rağmen çok tok bir sesi var. Bu sesle bir şekilde müziğin içindeki incelikleri, detayları bile duyabiliyorsunuz.
Ancak bugün seyrettiğim bir videoda arkadaşa soru sormuşlar. Abonesi olduğum aslında bir kanal. Çok da seviyorum, bütün videolarını seyrediyorum. Diyor ki işte ChatGPT ile uyumlu çalışıyor mu? Cevap veriyor. Hayır diyor. ChatGPT ile uyumlu çalışmaz. Hayır, çalışıyor. Nasıl çalıştığını da göstereceğim şimdi. Apple'a gidip kendisine HomePod mini alan ve sonrasında çok mutlu olan bir adamın hikayesini yazar mısın?
Tabii, işte H.
İşte he mi?
Tabii, işte H.
İşte he mi? <laughs>
Bir saniye.
Olur. Vaktimiz çok.
Özür dilerim, tamamlamamışım. İşte hikayenin devamı. Bir gün Apple mağazasına giden Ali, uzun zamandır merak ettiği HomePod Mini'yi almaya karar verdi. Evine döndüğünde hemen kurulumunu yaptı ve müzik dinlemeye başladı. Şaşırtıcı derecede net ve dolu ses kalitesiyle karşılaşan Ali, odasının her köşesinden müziği net bir şekilde duyabiliyordu. Hem ses kalitesinden hem de pratik kullanımından çok memnun kalan Ali, yeni bir arkadaş edinmiş gibi hissetti. Artık her gün evde daha fazla vakit geçiriyor ve HomePod mini sayesinde müziğin keyfini çıkarıyordu.
Hikayedeki Ali'nin adını Kaan olarak değiştirir misin?
İlgileniyorum. Tabii, işte hikayenin güncellenmiş hali. Bir gün Apple mağazasına giden Kaan, uzun zamandır merak ettiği HomePod Mini'yi almaya karar verdi. Evine döndüğünde hemen kurulumunu yaptı ve müzik dinlemeye başladı. Şaşırtıcı derecede net ve dolu ses kalitesiyle karşılaşan Kaan, odasının her köşesinden müziği net bir şekilde duyabiliyordu. Hem ses kalitesinden hem de pratik kullanımından çok memnun kalan Kaan, yeni bir arkadaş edinmiş gibi hissetti. Artık her gün evde daha fazla vakit geçiriyor ve HomePod mini sayesinde müziğin keyfini çıkarıyordu.
Hikayeye ekleme yapar mısın? Kaan Apple Store'dan eve geldiğinde hırsızlar onun Apple TV'sini çalmış olsun.
İlgileniyorum. Tabii, işte hikayenin güncellenmiş versiyonu. Apple Store'dan eve dönen Kaan heyecanla yeni aldığı HomePod mini'yi kurmaya başladı. Ancak eve girdiğinde şok bir manzara ile karşılaştı. Evde dağılmış eşyalar ve yerinde olmayan Apple TV'si ile hırsızlık yapılmıştı. Kaan önce şok içinde kaldı. Sonra polisi aramak için acele etti. Ancak bu olay onun yeni HomePod minisiyle olan sevincini biraz gölgeledi. Neyse ki polis hırsızları buldu ve Kaan'ın Apple TV'si geri getirildi. Bu olay Kaan'ın ev güvenliği konusunda daha dikkatli olmasını sağladı. Ancak yine de HomePod minisi onun için bir güven kaynağı oldu ve müziğin keyfini çıkarmaya devam etti.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Başka bir şeyde yardımcı olmamı isterseniz çekinmeden söyleyin. Her zaman buradayım.
Tamam, sağ ol. Evet, gördüğünüz gibi bazı influencer arkadaşların HomePod Mini'de ChatGPT kullanılamayacağını söylemesine rağmen ChatGPT'yi ya da diğer sanal zeka uygulamalarını da HomePod'da kullanabiliyorsunuz. Şimdi ne yaptık? Biz hırsızlar Apple TV'mizi çaldığı için ikinci bir Apple TV aldık. Bu Apple TV'yi ve aldığımız bu ikinci HomePod Mini'mizi kurup stereo bir sistem yapacağız. Dolayısıyla tekli mono bir sistem yerine ikili bir ses sistemi olacak. Televizyona bağlayabilirsiniz. Bir şekilde Apple TV'ye bağlayabilirsiniz ya da başucunuzda yine geceleri komşuyu rahatsız etmeyecek şekilde bir sistem oluşturabilirsiniz. Öncelikli olarak bu eski imalat olduğu için Apple'ın güncel ürünlerinde kullandığı şu cırtlı yöntem yerine eski sistem jelatin içerisinde ve ben de buraya bir bıçak almadan oturmuşum. O yüzden bunu açmayı kalkıp bıçak almaya ayırıyorum. Önce uzun süredir kullanılan Apple TV. Ya diyeceksin ki Apple TV niye alıyorsun? Zaten artık bütün televizyonlar akıllı. Bütün televizyonların içerisinde Netflix'tir, YouTube'dur, işte IPTV'dir var. O zaman buna ne gerek var? Buna şöyle gerek var. Eğer bu şekliyle bir HomePod'la kullanıyorsanız çok güzel bir ses sistemine de sahip olacaksınız. Çok güzel bir sinema sistemine sahip olacaksınız. Normal şartlarda baktığınız zaman bir şekilde televizyona bunu Bluetooth hoparlör olarak bağlayabilmeniz mümkün değil. Bluetooth olarak yararlanamıyorsunuz. Herhangi bir Android cihaza bağlayamıyorsunuz. Ya da PC'den buraya ses aktarımı yapmanızda hiçbir mantık yok. Bunu dediğim gibi ya kendi başına bir ev akıllı sistem olarak kullanmak ya da Apple TV ile kullanmak. Şimdi Apple TV ile kullanalım. Şu cırtı açtık. Şuradan ikinci cırtı da açtık. Önce Apple TV'mizi çıkaralım. Evet. Çok seviyorum şunları şöyle açmayı. Kumandamız ve içinden çıkan kablomuz.
Biliyorsunuz Apple TV'nin, konumuz Apple TV olmadığı için iki ayrı modeli var. Bir tanesi Ethernet girişli, diğeri sadece Wi-Fi'li olanı. Biz Wi-Fi'li ucuz olanı aldık. Ucuz derken de yine 6000 liraya yakın bir fiyatı var. Şimdi şunları, içinde ne var derseniz bir de şöyle bir kitapçıkla, kitapçık diyebilir miyiz artık bilmiyorum. Çok şaşırdım yalnız, içinden Apple etiketi çıkmadı. O etiket biliyorsunuz mutlaka çıkar. Hatta onun olmadığı ürünlerin Apple olduğu konusunda böyle ben tereddüt yaşıyorum yıllardır. İçinde yok. Şaşırtıcı. Diğerinde de yok muydu acaba? Yoksa yeni mi kalktı? Sığdıramadık. Evet. Apple'ın açılmasın diye özenle jelatinlediği ve benim inatla kalkıp evet, açtık. Zor da olsa becerdik. İşin güzel yanı ne? İçerisinden bir adet adaptör de geliyor. iPhone'lara bile adaptör koymayan Apple Mini'nin içerisine bir adaptör koymuş. Biz bu sefer siyah rengi tercih ettik. Çünkü lacivert stokta yoktu. Siyah ve beyaz renkleri vardı. Evet, içinden ne çıkıyor? Dediğim gibi bir grup kullanım kılavuzu. Bunlara bakmayan neticede ne olsun ne bileyim yani. Mutlaka bakın, mutlaka okuyun. Evet, içinden bir adet de şarj cihazımız çıktı. Şarj cihazımızı taktık. Kurulumu basit mi? Size onu göstermek istiyorum öncelikli olarak. Taktım. Taktıktan sonra buraya geldik. Bu arada Apple HomePod mini alanlara 3 ay Apple TV'yi ücretsiz veriyordu. Hala öyle midir bilmiyorum. Ona ilişkin de aşağı bir bilgi koyarım. Evet. Ekranda dedi ki bir adet HomePod mini. Ayarla dedim. HomePod'u çerçevede ortalayın diyor. HomePod'u çerçevede ortaladık.
Diyor ki bunu nerede kullanıyorsunuz? Eğlence odası, ana yatak odası vesaire. Ben eğlence odası adı altında diğerini kurduğum için eğlence odası dedim. Hesaplar ve ayarlar diye bir ekran çıktı karşıma. HomePod'unuzu ayarlamak için bu iPhone'daki iCloud hesabını, Wi-Fi ve ayarları kullanacak mısınız? Evet, ayarları aktar dedim. Ve şu anda anlatmak istediğim şey karşıma çıktı. Dedi ki bu HomePod'ları stereo olarak ayarlayayım mı? Stereo olarak ayarlayayım derseniz gelişmiş bir ses kalitesi için bu hoparlörü bir çift stereo olarak kullanabiliyorsunuz. Ben stereo olarak ayarla dedim. Bu HomePod sol tarafta mı yoksa sağ tarafta mı diye sordu. Bu sağ tarafta, bu sol tarafta olsun. Ayarlanıyor dedi. Artık ChatGPT ile stereo hikayeler yazdırabileceğiz. Ayarlanıyor diyor. Kolay olup olmadığını, zorluk çıkarıp çıkarmadığını bir şekilde size göstermek için, ne kadar sürdüğünü göstermek için videoyu kesip sonrasında birleştirmeyeceğim. Siz de ne kadar bir süre beklediğimi bence görün istedim. Hala ayarlanıyor diyor. Bu arada eğer kutunun içinden çıkan eski versiyon ise, yani üretim tarihi eski ise, o zaman Türkçe olmayan versiyon var demektir. Güncellemeye girmek isteyecektir. Ancak eğer kutunun içerisinden çıkan versiyon güncelse o zaman doğrudan kullanmaya başlayabileceğiz. Hala ayarlanıyor diyor. Ve diğer taraftaki herhangi bir şekilde ışık vermezken bunun üzerindeki ekran gördüğünüz üzere hareketli olarak bize bir şeylerin devam ettiğini anlatıyor. Ne yapsak beklemeden acaba durdursak mı? <laughs> Bence durduralım. Boşu boşuna size ya ileri sardırıp sonra da videodan çıkma noktasına getir. Evet. Önce güncellemeye geçti. Güncelleme yaklaşık 5 dakika sürecek demesine rağmen 30 saniye içerisinde bitirdi. Şu anda HomePod hazır mesajıyla karşılaştım. Bitti dedim. Şu anda çalışıyor olması lazım.
Biraz önce sorduğumu şimdi deneyelim bakalım. Hey Siri, sana danışmam lazım.
Üzgünüm, bu aygıtta kişisel isteklerin kurulumu devam ediyor. Birkaç dakika sonra tekrar dene.
Henüz bitmemiş demek ki kurulumu, her ne kadar bitti dese de. Hey Siri, bana müzik çal.
Hı hı. Şimdi Apple Music 1 çalınıyor.
Telif yemeden kapatalım. Bu daha devreye girmemiş. Tekrar kapatıyoruz.
Arasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıda net.
Hey Siri, sonraki şarkıyı çal.
Süzülerek, süzülerek.
Hey Siri, sonraki şarkıya geç. Hey Siri, sonraki şarkıya geç. Hey Siri, sonraki şarkıya geç.
Just about to board the last train.
Hey Siri, müziği kapat. Bu arada sese baktım. 85 desibel verdiği ses. Şu anda stereo olarak gayet de gördüğünüz üzere yüksek bir kalitede müzik dinlemeyi mümkün kıldı. Peki hızlıca birkaç şey söyleyeyim. Değer mi? Değmez. Evinize almaya eğer bir Apple sisteminiz yoksa. Eğer Apple sisteminiz varsa elbette ki değecektir. Ancak şu var. Bunu alıp pikniğe götüremezsiniz. Bunu alıp bir powerbank'e bağlayayım, powerbank'ten çalıştırayım, müzik dinleyeyim derseniz o zaman öncelikli olarak telefonunuzdan bir kablosuz ağ açmanız lazım. Açacağınız bu kablosuz ağa hem onu hem telefonunuzu bağlamanız lazım. Eğer bunu yaparsanız o zaman kullanabilirsiniz. Biraz önce de söylediğim gibi MacBook'ta dahi gecikmeyle çalıyor. Hatta fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir sonraki şarkıya geç dediğimde önce sağdaki sesi kesiyor. Daha sonra yeni sisteme eklediğim yeni HomePod Mini'nin sesi kesiliyor. Aralarında böyle bir yarım saniyelik lag, gecikme var.
Bilgi veren arkadaşların bu videodan da bir şeyler esinleneceği kanaatindeyim. Eğer paranız çoksa ya da Apple ekosistemindeyseniz, işte benim gibi evinizde Apple TV'niz varsa, evinizde MacBook'unuz, iPad'iniz, hep kullandığınız bir iPhone'unuz, Apple Watch'unuz varsa elbette ki alınması gerekli olan bir ürün. Ama değilse ya ben bunu alayım diyeceğinize ikisine vereceğiniz 8.000 lira paraya çok güzel bir ev sinema sistemi zaten alırsınız ya da taşınabilir hoparlör edinirsiniz. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.